Karaçalılık Merası'nda yangın. Karaçalılık Merası'nda yangın çıktı. Dikenlikleri birisi yakmış. Şu an itfaiye söndürmeye çalışıyor. Alevler bayağı büyüdü. Bir abinin ahırına sıçramadan itfaiye müdahale etti. Koyunların kaldığı ahır. Evet, burası Karaçalılık Merası. Birisi otları yakmış. Yangın çıktı. İtfaiyeciler müdahale etti. Yangını söndürdüler. Ama ara ara yine ara yerlerden çıkıyor. İtfaiyeci evet müdahale ediyor gördüğünüz gibi. Biz de denk geldik. Evet. Karaçalılık Merası'nda yangın. Dikenlerin yanmasıyla başladı yangın. Hemen ahıra tam sıçrayacaktı, müdahale edildi. Ama korkulacak önemli bir şey yok. İtfaiyeciler müdahale etti. Yangın kontrol altına alındı. Evet.
Arkadaşlar canlı yayınımız da burada sona eriyor. Şükür maddi zarar yok. Ahıra sıçramadan yangın söndürüldü. İtfaiyeciler müdahale etti. Herkese hayırlı günler.